Arkadaşlar hepinize merhaba. Biz bugün babamla size nasıl slime yapıldığını öğreteceğiz. Bu slime jeli. Bununla renk katıyorsunuz içine. Bu bu köpük, tıraş köpüğü babalarınızın kullandığı tıraş olurken ve de ve de şeyi e, annemin saç kremi. Annelerimiz de saç kremi kullanıyordur. O zaman şunlar da en son sıkılacak.
Şunlar ne?
E, katır, onu biraz katılaşacak, katılaş, katılaştırmaya yarayan şeyler.
Katılaştırmaya mı yarıyor? Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Önce bunu e, dökeceğim. E, ben kapağını, kapağı aslında burada değil arkadaşlar. Böyle ama böyle daha rahat dökelim diye böyle açtım. Çok güzel görünmüyor mu? Baba üstünden göster kamerayla. Güzel görünüyor. Çok güzel. Eminim ki siz de çok güzel bu slime'ı beğeneceksiniz çünkü çok güzelle benziyor. Ben bir kere slime yapmıştım. Çok çirkin olmuştu değil mi baba? Çünkü o kadar çok köpük koymuştum ki.
Evet, köpüğünü çok kaçırdı ama malzemeleri artık ayarlaya ayarlaya ustası oldum bu işin herhalde.
Evet. Çünkü o zaman yeni başlıyorduk. Siyah olmuştu slime.
Evet.
Ama güzel olmuştu. Ben mor yapmıştım. Ay bacağıma da düştü. Tıraş köpüğü koyarım ama azıcık koyacağım bu sefer.
Bunda biraz daha var galiba. Şunları şöyle.
Sen dök, ben de azıcık tıraş köpüğü dökeyim.
Aha. Ben de şöyle vurdurayım.
Azıcık şeyler arkadaşlar dökeceğim. Azıcık. Şöyle döküyorum.
Yeter.
Tamam.
Yeter. Tamam.
Bu kadar yeter. Pofuduk olmasını istediğim için şuraya dökeyim mi?
Hayır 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 yeter.
Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şimdi bunda sıra.
O ne? Ha, saç kremi.
Saç kremi.
Yardımcı olayım mı?
Ben.
Evet. iki üç damla herhalde yetiyor herhalde. Değil mi Ela ondan da?
Annem kremini bitirmiş arkadaşlar.
<laughs> Ver bakayım.
Gerçekten.
Bırak bırak.
Hı.
Şöyle yaptım. Tamam, bu kadar yeter değil.
iki üç damla bir şey.
E, kaşığım nerede arkadaşlar?
Kaşık kaşık kaşık.
Bir tane yerde var. Yerdekini ararım ben.
Al bakayım yerdeki.
Aramıyorum ya, ben sen ar. Arkadaşlar aldım. Şimdi de karıştırmaya başlıyorum. İnşallah güzel bir slime yaparım.
Ne kadar karışacak o?
Bilmiyorum yani. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben gerçekten bir slime ustası oldum demeyelim. Gerçekten çok güzel bir slime yapıyormuş. O fıstık rengi, bakar mısınız?
Biraz onları birbirlerine iyice e, karıştıracağız.
Tıraş köpüğüyle karışınca çok... Arkadaşlar ben şimdi karıştırdım. Şimdi boraksımı dökeceğim. Önce bundan dökülüyordu.
Hangisi o?
Sanıyorsam bundan dökülüyordu. Evet. Önce
Fark eder mi? Fark etmez. İlk önce bu ilaçlı gibi olan sıvıyı ilave ediyorsun herhalde. Ne kadar? Az mı ondan da?
yani yani olmazsa biraz daha dökebilirim.
Ha.
Yani öyle
Karar vereceksin. Bir üç dört damla döktün herhalde. Bir de ondan da mı şimdi üç dört damla dökeceksin? He?
şöyle dökeceğim. Babam arkadaşlar slime yapmayı bilmiyor.
Tamam. Yani şu kadar bir şey.
Arkadaşlar babam slime yapmayı bilmiyor. Bir keresinde annem, babam bir yarışmıştık, sadece en güzelini ben yapmıştım.
Evet.
Ben yapabilmiştim. Diğerlerinki tutmamıştı. Sulu olmuştu.
<laughs> Onu da bir söyleyelim diyorsun ha.
Hı hı. Bak baba, bu toplanmaya başladı.
Evet. Evet, şimdi yavaştan
Baba, baba benim hiçbir slime'ım böyle toplanmaya başlamıyor. Bu slime ilk defa böyle.
yavaştan slime malzemesi e, olmaya başladı.
Tamam.
Slime gibi olmaya başladı yani.
Ben iplerimin üstüne çıkmak istiyorum. Böyle, böyle. Arkadaşlar şimdi ben çıktım. Ay. Ya da böyle yapacağım. Oo. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, bakar mısınız arkadaşlar?
Ne kadar karıştıracağız onu? Yapışkanlığı artık geçinceye kadar mı?
Evet, böyle biraz katı haline dönünce.
Evet, iki üç dakika sonra karıştırdım mı iyice artık katılaşmaya başladı.
Evet.
Tamam, şimdi ne yapacağız Ela?
Dur bakayım. Biraz daha karıştırsak iyi olur.
Bir bak bakabilir miyim kıvamına?
Ha, ba, ba, sakın.
Evet, daha çok hala şey yapış yapış. Sanki ele gelmez gibi Ela da o. Biraz daha karıştırmak mı lazım yoksa başka bir şeyler atmak lazım mı içine?
Hani başka bir şeyler yani atmamız lazım. Benziyor ama birkaç dakika karıştırayım öyle.
Biraz daha karıştıralım biz, bakalım ne olacak.
Öyle atacağım.
Evet, birazdan mı boraks eklememiz lazım?
Evet.
Hadi biraz daha ekleyelim birkaç damla. Çünkü çok yapışkan hala. Yeterli bakalım. Yeterli.
Bir de en son elimizi arırken de ben döküyorum. Çünkü o zaman böyle cıvık cıvık olup e, cıvık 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 olup böyle su haline gelip e, elimize yapışmıyor. Sonra katılaşıp e, şey güzelce oluyor. Ondan ben öyle yapacağım. Ben bir slime'ımı da öyle.
İyi bakalım. Biraz daha boraks attık. Karıştırmaya devam mı diyorsun?
Ben bir slime'ımı da öyle yapmıştım. Arkadaşlar şimdi kıvamına bakıyorum. Şimdi biraz olmuşa benziyor ama bütün elimi böyle sokarsam arkadaşlar bir elimi so bütün elimi sokarsam yapış yapış olacağı benziyor.
Şöyle bakabilir miyim? Bir tabağa tut Ela.
Çünkü daha elime yapış.
Sanki Ela olmuş. Artık şey mi katacağız buna sence? Ee, biraz daha krem mi katsak?
Evet, onun kremle alakası yok. Daha cıvık oluyor. Ondan biraz daha boraks. Bu, bu boraks iyi geliyor arkadaşlar. Bu boraks çok iyi geliyor.
Tamam, çok az daha ondan sık bakalım.
Ben ondan bunu sıkacağım. Boraks çok çok iyi geliyor. Ya sıktım, dur bakayım. Bir şey mi var? Ha, saç var.
Hadi biraz daha karıştıralım. Oo, bu sefer oldu.
Bakayım, bakayım.
İyice bir karıştır.
Bakayım.
Bu sefer oldu gibi geliyor. Biraz daha karıştıralım.
Arkadaşlar şu an slime'ımız orada çok güzel kıvamda. Şu an elimi batırmak istemiyorum. Çünkü çok bulut gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kıvamında oldu. Biraz dinlenmesini bekleyeceğiz oynamak için.
Hı hı.
Ele de yapışmıyor. Gördüğünüz gibi.
Bir de, baba ele yapışmıyor diyorsun ama arkadaşlar çok zor yaptık bu slime'ı biz.
Biraz zorlandık ama sonuçta yaptık. Şöyle göstereyim size görüntüsünü.
Aa! Şöyle. Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone, abone olmayı unutmayın. Bay bay.